Az önce görüntülerde hem siz süreci anlattınız, yani seçim hükümetinin neden kurulduğu sürecini anlattınız. Biraz önce de görüntülerde parti yöneticilerine ayrılan yerde Sayın Bülent Arınç'ın da oturduğunu gördüm. Arınç'ın dünkü açıklamalarını sormak istiyorum. Hem partiye yönelik sözleri vardı hem de Cumhuriyet Halk Partisi'yle bir koalisyon kurulabilirdi aslında. Apar topar seçime gidiyoruz dedi. Ne dersiniz?
Şimdi bizim partimizle ilgili özellikle son 4 yıldan beri ortaya konan parti içi demokrasiye dönük, diktatörlük iddialarına dönük bir kara propaganda var. Biz bu meseleleri hem kendi içimizde konuşuruz hem de bu meseleleri rahat bir şekilde tartışırız. Fakat sorun olan şudur, bu meselelerin yani AK Parti'nin iç meselelerinin medya üzerinden konuşulmasının da biz bir kendi ilkemiz ve değerimiz olarak her zaman çok dikkat ettik. Yani şöyle bir şey söz konusu değil. Bizim ilgili organlarımızda, MYK'mızda, MKYK'mızda ve diğer partinin meclis grubunda bu meseleler etraflıca tartışılır, öz eleştiriler yapılır. Bunlar yapılmasaydı zaten bir siyasi parti 13 yıl boyunca güçlü bir şekilde siyasetin merkezinde durmazdı. Şimdi Sayın Bülent Arınç'ın aday olmayacağını açıklaması ve kendisini biraz kenara çekeceğini ifade ettikten sonra bunları konuşmuş olması, tabii ki bunlar artık Sayın Bülent Arınç'ın kendi görüşleridir, kendi siyasi pozisyonudur, kendi siyasi görüşleridir. Bunun üzerinden de AK Parti'ye ilişkin bir kara propaganda başlar mı ya da bunun altyapısını oluşturur mu? Zaten şu anda maalesef siyaset biraz da bütün bu kara propagandanın içerisinde kaybolmuş. Temiz, clear sesler pek duyulmuyor. Yani gazetelerin manşetlerine baktığınız zaman o manşetlerde ifade edilen hakaretler insanın içini karartıyor. Ben akşam evime gittiğimde bütün kanallara bakıyorum. Aslında herkes herkesten şikayetçi. Yani bakıyorsunuz biz kendimize hakaret edildiğini iddia ederken karşı taraf bakıyorsunuz onlar da kendilerine hakaret edildiğini iddia ediyorlar. Yani bütün bu siyasetin enfekte olduğu bir ortamda aslında ne konuştuğu siyasetçinin daha çok önemli. Yani konuştuklarımızla kini, nefreti, düşmanlığı mı artırıyoruz? Yoksa konuştuklarımızla birliği, dirliği, kardeşliği, umudu, heyecanı mı artırıyoruz? Bence siyasetçinin temel sorumluluğu bu olmalı. Yani siyasetçi konuşmaya başladığı anda Beni dinleyenlerin kalbinde ve zihninde acaba sözlerim neyi artıracak? Yani bu ülkeye dair güveni, bu ülkeye dair umudu mu artıracak? Yoksa ben sözlerimle kişisel bir hesabımı mı görmek istiyorum? Beni dinleyen ve beni seven insanları kişisel hesaplarımın parçası haline mi getirmek istiyorum? Yoksa bu ülkenin geleceğine bir taş mı koymak istiyorum? Bence siyasetçi konuşurken öncelikle bunlara dikkat etmesi gerekir. Çünkü siyasetçinin her sözü kıymetlidir. Çünkü siyaset kıymetlidir. Siyaset varsa çözüm vardır. Siyaset varsa özgürlük vardır. Siyaseti ortadan kaldırdığınız zaman geride ancak darbeler ve cuntalar ve baskılar olur. O yüzden siyaset kıymetlidir. Siyasetçinin ne dediği önemlidir ve siyasetçinin de ne dediğine çok dikkat etmesi gerekir.
Hı hı. Şimdi 1 Kasım seçimlerinin bu kongredeki varlığını belki biraz konuşabiliriz. Bir süre önce fabrika ayarlarına geri dönüş metaforu ortaya atıldı. Hatta Sayın Mehmet Ali Şahin, Genel Başkan Yardımcısı bunu söyledi. Ve 2 numaralı isim diye söylenir. Nedir? Çünkü siyasi ve hukuki işlerden o sorumludur.
İşler Başkanı, evet.
Şimdi burada o perçinleniyor. İlk aşkla, ilk günkü aşkla.
İlk günkü aşkla. Evet.
Bu ağırlıklı bir konu oldu. Bunun ifadesini görüyoruz. Şimdi buradan bakarsak reform anlayışının, yenilik getirme anlayışının ilk günkü aşka dair bir şey olduğunu da söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönem 1 Kasım'dan sonra ne görebiliriz? Bize bu kongredeki havayla birlikte ipuçları verebilir misiniz? Reformlar veya başka yenilikler.
Şimdi biz şunu düşündük. Dedik ki 2002 yılında biz AK Parti ile ilgili, yani 2002 yılında AK Parti yola çıkarken, 2001'de AK Parti kurulduğunda bir parti programı yazdık ve seçimi kazanmadan önce bir seçim beyannamesi, seçimi kazandıktan sonra bir hükümet programı yazdık. Dedik ki biz o gün bugünkü deneyimlerimize, tecrübelerimize sahip değildik. Bugünkü öğrenmelerimize sahip değildik. Bugün acaba o günkü aşkla, o günkü duygularla oturup yeni bir perspektif ortaya koysak, yeniden başlıyormuş gibi. Ama yeniden başlamak şu değil, hafızanızı sıfırlamak değil, dünü yok saymak değil, o 2002'nin kurucu değerlerini yok saymak değil, kurucu liderliğini yok saymak değil. Hafıza derken bunu kastediyoruz. O hafızayla birlikte, o deneyimle, tecrübeyle birlikte ama o günün de aşkıyla, heyecanıyla birlikte bugün otursaydık nasıl bir toplum tasavvuru ortaya koyardık? Nasıl bir Türkiye tasavvuru ortaya koyardık? Ve o günkü sorunlara o günkü bilgilerimizle ve deneyimimizle yaklaştık. Ama bugün daha deneyimliyiz, daha tecrübeliyiz. Bugünkü sorunlara bugünkü deneyimimizle, tecrübemizle hangi çözümleri getirmeliyiz? Bütün bunlarla ilgili çok kapsamlı bir çalışma yaptık. Fabrika ayarlarına dönmedik Ama o fabrika ayarlarının ilk freşliğiyle, ilk tazeliğiyle, o duygunun, o ilk heyecanın, o umudun ilk günkü güzelliğiyle yeniden yeniden haydi bismillah dedik.
Çok teşekkürler efendim.
Evet, çok çok teşekkür
Ben çok teşekkür
Sağ olun.
ediyoruz Sayın Ünal.
ediyorum.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin efendim. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi arkadaşlarımız Seda Öğretir'le Erhan Ertürk'e bağlanıyoruz. Yanlarında bir meslektaş var.
Doğru, Oğuz Aksever'in meslektaş dediği kişi gazeteci Mustafa Karaalioğlu. Hoş geldiniz yayına. Liste kuşkusuz en çok merak edilen unsur elbette ama listenin altında küskünler yahut mevcut listeye ya da konuşulan listeye bir miktar gönül koyanlar olmuş mudur diye soruluyor. Az evvel Mahir Ünal'la röportajda bırakılan noktadan devam edelim. Bülent Arınç'ın açıklamaları bir rahatsızlığı ifade ediyor, değil mi?
Şüphesiz yani Bülent Bey AK Parti hareketi içerisinde, AK Parti bütünlüğü içerisinde en önemli isimlerden bir tanesi. Lafın geliştiği gerçek anlamda 4-5 isim sayılacaksa bunlardan bir tanesi Sayın Arınç. Ne dediği çok önemli, hangi kritikleri yaptığı çok önemli, nelerden rahatsız olduğu çok önemli. Doğrudan bütün rahatsızlıkları, bütün şikayetleri, bütün parti tabanının paylaştığı şikayetler ve rahatsızlıklar olmayabilir ama önemli bir kesimin hislerine tercüman olduğunu söylemek yanlış olmaz. Belli ki bir ikaz ihtiyacı hissediyor. Yani şu anda an itibariyle ne milletvekili ne de parti idarecisi görevi ne de hükümet görevi var malum. Dolayısıyla ikaz açısından çok daha rahat bir noktada. Sonuçta geriye doğru da başarılı bir sicili var bu konularda açıkçası. Sözleri zaman zaman biraz ağır gibi, ağır da olsa. Dolayısıyla önemli. Yani Arınç söylediklerine bakmak gerekir diye düşünüyorum.
Biz idik, ben olduk diyor. Buradan ne anlıyorsunuz?
Bu zaten Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde çoktandır. Yani çoktandır derken son 1-2 yıl içerisinde yoğun bir şekilde yapılmaya, dillendirilmeye başlayan bir eleştiridir. Ama Bülent Arınç dediğinde tabii ağırlığı daha da yüksek oluyor. Yani bunu elbette yani Bülent Arınç dediğinde yani sonuçta bunu sokaktaki insan sıradan bir partili diyebilir.
Kendi ifadesiyle özgül ağırlığı olan... Evet.
Kişisel ya da bir takım konjonktürel problemleri var gibi yorumlanabilir ama Arınç gibi yani bütün bunları aşmış bir isim söylediğinde ağırlığı daha yüksek. Bu bir dönemde yani son zamanlarda Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde ve dışarısında, yakın çevresinde yapılan bir eleştiri, yapılan bir tespit ve gözlemdi. O yüzden Arınç'ın yani bu sözünün taraftarı çıkar. Yani ne diyor, bu da nereden çıktı demez insanlar. Bu sözünün taraftarı vardır, evet haklı diyor diyenler fazlaca olur diye düşünüyorum.
Mahir Ünal az önce MKYK listesinde %30'luk 40'lık bir yenilenme olabilir demişti. İpuçları var mı bu yenilenmeye ilişkin? Yani tecrübeyle yeni isimler dengesi ya da tecrübe dinamizm dengesi nasıl kurulacak?
Evet, listeyi hemen hemen biliyorum. Yani kimlerin olduğunu yavaş aşağı yukarı yani kulislerden sökmüş durumdayız. Ağırlıklı olarak tecrübe, partinin geçmiş yılların birikimini taşıyan isimler, AK Parti'nin o ilk üç döneminin kadrolarında yer alan isimler ama hepsi değil. Yani Bülent Arınç mesela yok ve o tandansta isimler yok. Arınç tandansında.
O tandansı biraz açalım mı?
Yani Arınç'ın dün şikayetkar olduğu, şikayet ettiği hususları paylaşan isimler yok. Tamamı değil ama genelde o ekoldeki isimler bu listede yer almamışlar.
Bülent Arınç bu yüzden mi dışarıdan gelenlere bizden daha çok değer veriliyor dedi. Tam sözü şu, dışarıdan gelenlere bizden daha çok değer verilmiştir.
O çok önemli bir yani bir tespit değil o.
Peki.
Olabilir. Yani bu her kurumda dışarıdan gelenlere kendilerini iyi hissetsinler diye biraz daha özel muamele yapılması anlaşılabilir bir şey. Ama listede öyle olduğu anlamına gelmiyor. Yani şu anda bugün öğreneceğimiz listede, biraz sonra öğreneceğimiz listede dışarıdan gelenler doldurulmuş demeyecek kimse.
Peki Cumhurbaşkanı'nın etkisi var mı? O da söyleniyor çünkü.
Yani doğrudan Cumhurbaşkanı etkisi olarak tanımlamak ne kadar doğru ama Cumhurbaşkanı hukuku yaklaşımı, Cumhurbaşkanı'nın daha çok tanıdığı, mesai kurduğu insanlar listede var. Yani o anlamda etkisi ya da o gözetilmiş listede Cumhurbaşkanı'nın, yani gerçi AK Parti içerisinde Cumhurbaşkanı'na karşı Cumhurbaşkanı'na mesafeli adam say deseniz hani bir elin parmaklarını geçmez ya da iki elin parmaklarını geçmez. Dolayısıyla herkes Cumhurbaşkanı'na bir sempati besliyor. Dolayısıyla kimi koysanız listeye Cumhurbaşkanı'nın yakın ve Cumhurbaşkanı'nın sempati duyduğu isim olabilir. Fakat daha çok sempati duyduğu,
Ya da daha çok çalıştı, daha yakınında olan isimler.
daha çok çalıştı, evet, daha çok elinin alıştığı insanlar listede var. Yani o açıdan listenin bir karakteri de bu.
1 Kasım hedefi mi asıl motivasyon sebebi olmuştur bu hazırlanan listede ya da yeni yönetimde? Genel seçime gidiyor olmamız hedefi midir temel motivasyon?
Öyle görmedim ben. Yani 1 Kasım'a ilişkin Davutoğlu'nun yaklaşımı çok güçlü elbette. Sonuçta %41'den daha yukarıya taşımak gibi bir sorumluluk var üzerinde. Ve kendi motivasyonu yüksek düzeyde ama MKYK zaten doğrudan sadece 1 Kasım'ın MKYK'sı olamaz. Yani 2 Kasım'ı var, 10 Kasım'ı var, 50 Kasım'ı var, <laughs> 60 Kasım'ı neyse. Yani sonrası var. Bu 3 yıl gidecektir. Yani en az 2 yıl, en fazla 3 yıl gidecek bir şeydir. Yani sadece bir Kasım seçimine odaklı bir yapılanma düşünülemez. Türkiye'nin önünde bir koalisyon ihtimali, yüksek koalisyon ihtimali var, Kürt meselesi var. Yani bir dizi ekonomik meseleler var. Bütün bunların da aynı zamanda sevk ve idaresine katkı verecek bir kadro düşünülmüştür. Yoksa şu 1 Kasım'ı kurtaralım mı, geri kalan 2 sene 3 sene önemli değil diyemez. O yüzden 1 Kasım hani bomba gibi bir Kasım kadrosu mu? Hayır değil. Ama tecrübe aktarımı, yani geçmiş dönem tecrübeleri aktarımı, bir takım problemlerden, krizlerden tecrübe kazanmış insanların bulunması daha uzun süreli bir ilişkinin gözetildiğini söylüyor bize.
Peki öyleyse hep 2002'ye ve kuruluş yıllarına atıf var ya, liste o zaman onun karşılığı mı?
Değil.
O da mı değil?
Onun karşılığı da değil. Yani gerçekçi olalım. Yani 2002'ye dönelim arkadaşlar sloganının işte tam da bunun karşılığıdır listesi değil.
Evet.
Yani onun zaten Seda onun tek yolu bir liste dedi. Yani seçimin almanın tek yolu liste değil. 2002 köklerine, özlerine dönmenin tek yolu liste değil. AK Parti'nin bir yıpranma, yozlaşma eleştirileri de karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Onları karşılamanın tek yolu da liste değil. Ama liste bir işaret verecektir mutlaka. Bu açıdan bu 2-3 noktanın bazı işaretlerini liste taşıyor olumlu anlamda. Ama bugün 1 Kasım yaklaşımı nedir AK Parti'nin? Bundan sonra nasıl bir AK Parti olacak? 7 Haziran'da bazı konularda AK Parti'nin eksikleri vardı ya da bazı konularda muhalefetin atağı vardı. Bu konularda AK Parti'nin cevabı ne olacak ve 3 Kasım'a dönüş, AK Parti'nin işte o benim çok sevmediğim tabirle fabrika ayarlarına dönüş vesaire gibi yaklaşımlarına cevabı nedir sorusunu Davutoğlu'nun konuşmasında göreceğiz. O konuşma çok iyi hazırlanan bir konuşma. Yani MKYK listesi kadar üzerine mesai harcanan bir konuşma olduğunu biliyorum. Dolayısıyla o soruların cevabını orada göreceğiz. Ama öyle bir MKYK listesi var ki bütün dertlere deva, bütün soruların cevabını veriyor noktasında değil görebilir. Zaten böyle bir liste teknik olarak da hiçbir zaman olamaz. Yani sonuçta çok geniş bir kadrosu var AK Parti'nin. Çok da ihtiyaçları var. Bunların bir kısmına öncelik veren bir kadro olabilirdi. Bugünkü benim gördüğüm ya da kulislerden aldığım listenin profili ve karakteri de ancak buna cevap veriyor.
Mahir Ünal yine Grup Başkan Vekili diyor ki 258 milletvekili ve 550 aday da seçimi işaret ederek konuşuyor elbette. Revizyon olacak diyor. Bu o kıl payı kaybedilen iller mi özellikle kastedilen yerler ya da Doğu ve Güneydoğu illeri midir?
250 milletvekilinin çoğu çok yeni milletvekilleri ve birçoğu da kendi illerinde yani performansları yüksek isimler. Ama bazı illerde beklentilerin altında kaldı AK Parti. Genelde de Türkiye'de Oy kaybetti. Dolayısıyla hangi kriterle elimine edecekler bilmiyorum. Bir Güneydoğu adaylık sorunu var. Yani temel, kesin bir problem. Yani A, B, C, D ilinde ne olur bilemiyoruz ama Güneydoğu'da komple bir sorun olduğunu biliyoruz. Zaten çok az sayıda vekili var. Oradaki mimarinin güçlü olması gerekiyor. O kesin orada bir değişiklik var. Ama 258 milletvekilinin büyük çoğunluğunun değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Yani %60'lık, 70'lik bir değişim olmayacaktır. Bana göre %50'lerin çok altında kalacaktır. Çünkü haksızlık olur. Yani büyük bir çalışma yapıldı ve çoğu yeni isimler. Şu an onları değiştirmek için bir gerekçeniz yok. Ama sonuçta AK Parti'nin bir iddiası var, 276'yı bulup geçmek gibi. O açıdan bir takım mimari dokunuşlar yapılacaktır. O konuda bir takım Erhan'ın dediği gibi çok kıl payı kaybedilen yerlerde şunu yapsaydık olurdu gibi bu seçim analizleri var ya, bu analizlerin gereği yapılacaktır. Dolayısıyla bugünden itibaren, yani şu andan itibaren çok sayıda adam sirkülasyonunun, insan sirkülasyonunun bütün partilerde olduğundan biraz daha fazla kongresinde olduğu için AK Parti'de göreceğiz. Ama bunun böyle vahim her seçim döneminde %70'lere yakın değişim olur biliyorsunuz. O boyutta olmayacağı kesin çünkü seçim daha 7 Haziran dumanı daha üzerinde tutuyor.
Ve fakat böyle değişimler genelde küskünler de yaratır.
İlginçtir. Yani listeleri işte girenler girmeyenler kendilerini biliyorlar. Ben 2 gündür de Ankara'dayım. Yani böyle masaya yumruğunu vuran ben nasıl bu listede yokum falan diyene rastlamadım. Yani listede olmayan, çok hak ettiğini de düşündüğümüz insanlar, yani bu adam bu listeye yakışır dedim. Kimse böyle bakmıyor. Bir fitne çıkmasın, bir tatsızlık olmasın, bir maraza çıkmasın. İşte bir takım adaylar Sayın Binali Yıldırım üzerinden bir adaylık girişimi falan vardı malum. Bunun zamanı değil modunda. Yani bir tatsızlık çıkmasın da ben listede olmayayım hiç önemi yok deme olgunluğu var. Bu AK Parti kritik beşikten geçtiğini farkında, teşkilatı tabanı farkında. Ben yani bu salondaki insanların karakterinde, parti ileri düzeyinde veya orta alt düzeyindeki insanlarda denk gelebildiğim kadarıyla bu hassasiyeti gördüm. Kimse listeye odaklanmış, ben orada olmalıyım, ben olmasam olmaz. Hani o partilerde doğaldır bu. Onu görmedim. Bir tatsızlık çıkmasın da, bir maraza çıkmasın, bir fitne çıkmasın. Tam seçim aşamasında Türkiye terörle mücadele konusunda ağır bir mesai yaşarken bir problem yaşamayalım da gerisi önemli değil olgunluğu var. Bence AK Parti'nin büyük bir sermayesi bu. Böyle kriz zamanlarında ya da böyle kriz ihtimali zamanlarında ortaya çıkıyor. Bugünlerde de çıkmış durumda.
Muhtemelen biraz sonra konuşmada da Davutoğlu bunun vurgusunu yapar diye düşünüyorum. Ben şimdi tekrar yönetim konusuna geri gelmek isterim. Çünkü hem 2 gündür buradasınız hem de biliyorum kulisleri hakim dediniz. Şimdi güçlü koltuklar var ya, teşkilatlardan sorumlu gibi, hukuki, siyasi işler gibi. Oradaki isimler Kimler olacak?
Şimdi o belirlenmedi. Ona dair de bir kulisim yok, yalan yok. Yani şöyle bir malum MYK, yani parti idaresi, genel başkan yardımcıları MKYK'nın 50 kişilik şeyinden seçiliyor, listesinden seçiliyor. Onlar yani listeye konulan isimler, şu şu isimler aynı zamanda genel başkan yardımcısı olur diye planlanmadı. Davutoğlu'nun da kafasında bir liste yoktur. Ama görebildiğim kadarıyla listedeki isimler başta konuştuk yani Cumhurbaşkanlığı falan. Yani listedeki isimler her iki liderin de, yani Sayın Erdoğan'ın da Sayın Davutoğlu'nun da aslında aynı durumda olsa birlikte çalışabileceği karakterde isimler çoğu. Dolayısıyla bir sorun olmaksızın şeyini, MYK'sını, genel başkan yardımcılarını, şu genel sekreterin neyse bütün o 9-10 kişilik kadroyu oluşturur diye düşünüyorum ama belirlenmedi. Yani o çekirdek liste, yani yönetim icra heyeti diyebileceğimiz MYK oluşmuş değil.
Yani son anda bir ekleme çıkarma falan olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Yani bir iki isim girer çıkar. Çünkü benim ilk sahip olduğum bilgilerde de bir iki değişiklik oldu. Olabilir bunlar. Çünkü bazen bu işler çok böyle uzun çalışılıyor zannedilse de aceleye gelen taraflar olabiliyor. Bölge dengeleri, bakanlık dengeleri, milletvekili dengeleri vesaire atlanabiliyor. Bazı iller, bazı bölgeler bakılıyor ki burayı ihmal etmişiz, o zaman şöyle yapalım denebiliyor. Mümkün olabilir. Yani çok böyle siyasi gerekçelerden ziyade biraz mimari gerekçelerle de olabilir bunlar ama öyle radikal, keskin bir değişiklik olmadığını biliyoruz.
Bugünkü yönetim değişikliğiyle Sayın Erdoğan'ın imzası mı kalacak AK Parti üzerinde, yoksa Sayın Davutoğlu'nun kendi imzasını attığı sonucuna varabilir miyiz, ne dersiniz? Bu da çok speküle edilen, konuşulan bir konuydu.
Şimdi Sayın Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi üzerinde bir imzası olması anayasal tarafsızlığına aykırı değil. Yani şu anlamda AK Parti'nin her durumda Erdoğan'a ihtiyacı var.
Kurucu genel başkan zaten.
Her durumda Erdoğan'dan yararlanma imkanına sahip. Bu imkanı da tepmez hiçbir parti. Yani bu anayasal tarafsızlığı Sayın Cumhurbaşkanı başka bir şey. O sevk ve idarede kullanacağı bir şey. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın gözetilmesi, memnun edilmesi, kendini iyi hissetmesi AK Parti'nin her genel başkanının ki şu anda Sayın Davutoğlu'nun da gözeteceği bir şeydir. Dolayısıyla hangisinin imzası dersen bir imza şeyi yok. Sonuçta Davutoğlu güçlü bir liderlik yapıyor. Çok zor zamanda genel başkanlığa geldi. Unutmayalım ki Davutoğlu yükseliş döneminde gelmedi. Bir stabil durumda, oyların düşmeye başladığı noktada geldi. Çok zor zamanda geldi. Yani gelir gelmez işte IŞİD'deki rehine krizi, Şah Fırat operasyonu, Süleyman Şah Türbesi için terörle mücadele, ekonomik bir takım problem, seçim. Çok zor mesaiyi üstlendi ve benim gördüğüm kadarıyla AK Parti tabanı Davutoğlu'nun liderliğinden dolayı memnun.
Yani bu liderliği Davutoğlu yapıyor. İnsanlar görünce iyi hissediyorlar. Yani Davutoğlu'yla yol yürüyebileceklerini görüyorlar. Bu aynı zamanda Erdoğan'ın liderliği açısından bir garanti ve rahatlık. Bir denge oluşması ideal durum. Bu denge mükemmel düzeyde oluştu mu diyemeyiz ama eksikleriyle fazlalarıyla yürüyor o iş.
Bir araya girelim. Salonda büyük bir sessizlik var. Çünkü saygı duruşunda bulunuluyor. Ardından da İstiklal Marşı okunuyor.
Saygı duruşundan sonra İstiklal Marşı da okundu. Şimdi sloganları da duyuyoruz salonda. Birazdan da Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun konuşması yapmak için sahneye çıkmasını bekliyoruz. Sayın Karaalioğlu, Abdullah Gül'ün davet şeklinde mi bir sorun vardı? Daha eskiden gelen bir mesele mi vardı? Burada olmayışının altında ne var?
Abdullah Bey AK Parti ile birlikte görünme konusunda bir dikkat sergiliyor. Yani bu seçim öncesinde de vardı. Yani AK Parti'nin her işine koşturan ya da eksiye gediye davetteki, nezaketteki artılara eksilere bakmadan bunu görmezden gelerek bir adanmışlık hali sergilemiyor. Kendince haklı sebepleri var. Buna mukabil davet şeklinde de sorun olabilir. Yani sonuçta Abdullah Bey Cumhurbaşkanlığı yapmış bir isim ve herkesten farklı muamele görmeyi hak ediyor. Buna da hakkı var. Orada da sorun olabilir. Fakat her durumda karşılıklı elektrik iyi değil. Yani iki tarafın birbirine müzahereti eski tabirle şey değil, pırıltılı, coşkulu, sevecen, sempatik değil. Bunu görüyoruz artık. Dolayısıyla iş böyle olduktan sonra her şey bahanede olabiliyor. Şu anda benim gözlemlediğim bu ama belki AK Parti'nin çünkü çeşitli şeyler kuruluş yıl dönümü oldu. İşte Fetih Şöleni'nde çağrıldı. Fetih Şöleni'nde Sayın Erdoğan da aslında Fetih Şöleni'nde olduğu için Sayın Davutoğlu'nu çağırdılar. Yani orada çok samimi içten bir çağrı yaptılar. Ona gelmedi. Yani o seçim sürecindeydi. Mesela gelmedi. O bir gönül kırıklığı yarattı AK Parti kanadında.
Şimdi bu tarafta da işte tam davet mesela akşam Bülent Arınç diyor ki hani ciddi bir davet olmadı, mealen söylüyorum. Belki öyle olmuş olabilir. Son tahlilde AK Parti'nin propaganda enstrümanlarının bir parçası olmama konusunda bir kararlılığı var. Sayın Gül'ün görebildiğim kadarıyla bunu da sürdürüyor. Yani böyle özetlenebilir.
Tüzük değişikliği yapılacak. Tüzük değişikliğinde 3 kural kadar ses getirecek bir değişiklik bekliyor muyuz başka bir konuda?
Ben çok o kısmını takip edemedim. O da bir sorundu aslında. Tüzük değişiklikleri ne kadar olsun ne kadar olmasın tamamında anlaşılmış. Yani tamamında gereken değişiklik yapılacak. 3 dönem kuralından daha iddialı bir şey yok tabii ortada. 3 dönem kuralı AK Parti'nin siyasete getirdiği değerli bir şeydi. Fakat 7 Haziran seçimlerinin tekrar edilmesi bu kuralın ömrünü bitirdi. Yani işlerliğini ortadan kaldırdı. Çünkü bir takım isimlere haksızlık olur, bir takım isimlere avantaj sağlardı. Dolayısıyla eşitlik sağlanmış oldu. Dolayısıyla ondan daha değerli bir adım yok. Fakat 3 dönem kuralını keşke sürdürebilseydi. Yani bu Türk siyaseti açısından örnek bir uygulama olurdu. Fakat bunun imkansız hale gelmesini de anlayışla karşılamak lazım. Birçok kişinin siyasi kariyeri lüzumsuz yere erken tükenmiş olacaktır. Bu açıdan daha ileri bir tüzük değişikliği bugün beklemiyorum. Yani teklifler olur mu onları bilmiyorum. Zaten şu anda çok tüzükte değil insanların aklı. Yani bu biriken mesaileri, yani zaruri işleri yapıp bir an önce seçime dönmek istiyor görebildiğim kadarıyla herkes. Biraz Sayın Davutoğlu'nun konuşmasındaki o çıkış, o rampa halini görüp görmemeye odaklıyız daha çok.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Karaalioğlu. Bir ara vereceğiz efendim. Tekrar karşınızda olacağız.